Basın mensupları, öncelikle bu sahur vaktinde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu akşam saat on sekizde akşam yemeği sırasında Batı kışlamızdan toplu rahatsızlanma şikayetiyle hastanelerimize askerlerimiz sevk edildi. Bazı bilgileri hemen paylaşmak isterim. Şu an, bu akşam, akşam yemeğinde toplam beş bin dört yüz yetmiş askerimiz yemek yedi. Bu yemekten etkilenen asker sayımız beş yüz doksan. Bu askerlerimizin hemen ilk muayeneleri ve müdahaleleri revir başta olmak üzere yapıldı. Hastanelere sevk edilen asker sayımız üç yüz yetmiş iki. Şu anda hastanelerimizde olan asker sayımız yetmiş iki. Allah'a hamdolsun şu anda bu askerlerimizden hayati tehlikesi olan yok. Yoğun bakımda olan askerimiz de yok. Şu ana kadar elli bir askerimiz de tedbir amaçlı olarak hastanemizde tutuluyor. Özellikle Batı Kışla'da da kırk askerimiz tedbir amaçlı müşahede altında. Bu olayı bütün detaylarıyla değerlendirme imkanımız oldu. Hiç yemek yemedim dediği halde rahatsızlanarak hastaneye gelen de var. Sadece çorba içtim ve cacık yedim şikayetiyle hastaneye gelen de var. Menüdeki çorba, tavuk, pilav, cacık ve tatlının hepsini yedim diyerek hastaneye gelen de var. Dolayısıyla bütün e, bu ifadelere de dikkatlice bakıyoruz ve e, bu noktada alınması gereken hangi tedbir varsa almanın gayreti içerisindeyiz. Olay e, olur olmaz, şikayetler başlar başlamaz hemen iki UMKE çadırı kışlamız içerisinde kuruldu. Triyaj birimi olarak bir sahra çadırı hemen kuruldu. Kışlamızda görevli üç askeri tabip, on dört hemşire ve yedi sağlık personeline ilave olarak da Sağlık Bakanlığımız hemen on beş doktor ve elli bir sağlık personeline de görevlendirdi ve müdahaleler anında hızlı bir şekilde yapıldı. Yapılan ilk değerlendirmelerde halk sağlığımızın ekiplerinin yaptığı ilk değerlendirmede de suda herhangi bir problem olmadığı belirlendi. Ve Şu anda dediğim gibi müşahede amaçlı tutulan askerlerimiz dışında çok şükür bir e, önemli problemimiz gözükmüyor. Dediğim gibi yoğun bakımda hasta askerimiz yok. E, hayati tehlikesi olan askerimiz yok. Tabii dün Doğu Kışla'da bu defa altmış dokuz askerimizin şikayeti vardı. Bu altmış dokuz askerimizin altmış iki tanesi bir bölü askeri. Bunu özellikle arkadaşlarımız değerlendiriyorlar, inceliyorlar. Bugün on üç otuz itibariyle hiçbir hastanede ve kışlamızın revirinde herhangi bir askerimiz kalmadı. Bu yemek dışı etkenin de sebep olabileceği ihtimalini arkadaşlarımız değerlendiriyorlar. yirmi üç Mayıs'ta meydana gelen ve hepimizi derinden üzen bir askerimizin hayatını kaybettiği vakayla ilgili de toplam o gün beş bin sekiz yüz yirmi askerimiz yemek yiyor. Yemekten etkilenen asker sayımız bin kırk yedi. Hastanelere sevk edilen asker sayımız iki yüz dokuz. Bu iki yüz dokuz askerimizin hepsine tedbir amaçlı da olsa serum takıldı. Sağlık Bakanlığımızın ve askeri birimlerimizin yaptığı değerlendirmelerin sonucunda analiz sonuçlarında salmonella bakterisinin çıktığı tespit edildi. Bu tespitten sonra da hem Cumhuriyet Başsavcılığımız adli incelemeyi başlattı. Milli Savunma Bakanlığı olarak biz de bu ihalenin feshedilmesi kararını aldık. Şimdi resmi işlemleri yürütüyoruz. Bu noktada hayatını kaybeden Hüsnü Özel askerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda yoğun bakımda olan bir askerimiz var. Ona da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet. Buyurun.